Evet sevgili izleyiciler, hepinize merhaba diyoruz. Bu akşamki konuğumuz İsmail Göksu. İsmail Göksu İzmit Belediyesi'nin yüz akıydı. En iyi çalışan birimi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde müdürlük görevini yürütüyordu. Ancak dün bir deprem oldu İzmit Belediyesi'nde. Hiç beklenmedik bir şeydi. Evet, ülkemizde ne yazık ki bazı insanlar dini kullanarak veya dini bir şekilde siyasete alet ederek kendilerine ivme kazandırmaya, prim yapmaya çalışırlar. Onun tipik bir örneğini yaşadık. Aslında bir linç başlatılmak istendi. Ancak İsmail Göksu kendisi belediye başkanıyla görüştü. Fakat orada çok daha farklı ve vahim bir durumla karşılaştı. Şimdi İsmail Hocam merhaba.
Merhabalar.
Rahat duyabiliyor musun beni?
Ben duyuyorum. Şu anda duyuyorum.
Peki.
Merhabalar dedim. Ben de galiba gelmedi sesim.
Geldi. Şimdi geldi. Bu paylaşılan mesajın içeriği neydi? WhatsApp'ta o kendi arkadaş grubunuz, belediyedeki sürekli konuştuğunuz, bir arada olduğunuz o arkadaş grubuydu sanıyorum, değil mi? O grup. Orada paylaştınız.
Evet, evet. Yöneticilerin içinde bulunduğu grup.
Evet. Neydi bu mesaj? Böyle bir anda nasıl böyle bir hale geldi?
Evet.
Bir linç kampanyasına dönüştü çünkü yani.
Şimdi
<laughs>
evet, maalesef. <coughs> Maalesef, pardon. Şimdi bu WhatsApp grubu bizim kendi aramızda, yani yöneticilerin, üst yöneticilerin kendi arasında haberleşmeni sağlamak üzere, görüşleri ve fikirlerini beyan etmek üzere kurulmuş olan özel bir WhatsApp kanalı. İçinde sadece işte belli müdürler, işte başkan yardımcıları, işte bazı meclis üyeleri falan var. Şimdi o tür yerlerde zaman zaman böyle bayramlarda kutlamalar oluyor. İşte düğünü olan ya da işte başka türlü etkinlikler, sosyal etkinlikler olan insanların falan. Şimdi bu bayram kutlaması da, Kurban Bayramı kutlaması da başladığında arkadaşlarımızdan bir müdür arkadaşımız başlattı. Herkes de bu kurban kutlamasına, dileklerine birer birer katılıyor. Ben de daha önceki bayramlarda yaşadığımız görüntülerin tekrarlanmaması için, bu rahatsız edici görüntülerin bir kez daha karşılaşmamak için dedim ki Kurban Bayramı'nı bir hayvan katliamına dönüştürmeden bu ibadeti ya da bu görevi yerine getirelim. Ama bu döndü, kaldı ki ben yani kurbanın tek bir biçiminin hayvan kesmek olmadığını da ve dinen bunun bütün dünyada din adamları tarafından halen tartışılmakta olduğunu da biliyorum. Ama buna rağmen benim kastım böyle bir tartışmayı böyle basit bir bayram kutlaması içerisinde sığdıramayacağım için hiç girmedim bu konuya. Sadece bu söylediğim vahşi görüntülerin bir kez daha yaşanmaması adına bir dilekle temennide bulundum bayram kutlamasıyla birlikte. Ama bu kendi mecrasından koparılarak bir dini vecibe düşmanlığı haline getirildi. Çok açıktır ki tam bir algı yönetimiyle karşı karşıya kaldık. Ben bunun ilgili arkadaş tarafından yapılabileceğini, başarılabileceğini pek düşünmüyorum ama arkadaki suflörlerin bu konunun üzerine giderek ve zaten belli bir takım basında bu işler çıktı ve peş peşine bombardıman devam etti. Yok efendim ben camiye gidene karışmışım da müsaade etmemişim de. Yani aslı astarı olmayan bir yığın şey türetildi bunun üzerinden. Polemik yaratıldı. Çok üzücü, benim açımdan çok üzücü, hiç hak etmediğim, kastetmediğim bir şeydi. Ama ne yazık ki algı yöneticileri bunu bize münasip gördüler. Bunda da bir arkadaşı kullandılar. Bunu söyleyebilirim ancak.
Onun da ben bu konudan dolayı çok üzgün olduğunu duydum bugün. Hatta belediyedeki diğer görevini de bırakmış, belediye şirketinde sanıyorum olduğu görevi de bırakmış. Ve senin bu şekilde ayrılman da onu oldukça üzmüş. Ben bu şekilde duydum. Kendisiyle henüz konuşmadım. Ona da böyle bir yayın yapalım diyeceğim zaten. <clears throat> O da
Umarım öyledir tabii. Kendi görüşlerini aktarsın.
yaşanılanları anlatsın, kendi düşüncelerini anlatsın tabii ama az önce söylediğin gibi şöyle bir durum var.
Tabii, tabii. Kuşkusuz.
İnsanları, herkesi o kendi dar kafalarıyla bir yere sıkıştırmak, bir alana hapsetmek ve kendi düşüncelerini söyletmeye bile engel olmak için bir baskı aracı olarak dinin kullanılması. Yani sanki çok da din alimiymiş gibi, bilmem neymiş gibi yapıyorlar ama yahu kardeşim, bunu fetva vericisi sen değilsin.
Evet.
Fetva verici olamazsınız. Burada bir temenni var veya ben öyle düşünmeyebilirim veya toplumun bir kısmı öyle düşünmeyebilir.
Tabii ki.
Sen bu insanları vay öyle düşünmüyorsun diye linç kampanyası başlatanlar, az önce de yine söylemiştik, Sivas'ın mimarıdırlar, Maraş'ın mimarıdırlar, Çorum'un mimarıdırlar ve bugün yarın evlerine işaret konulan insanları katledenler yine bunlar, bu akıllardır, bu kafalardır.
Tabii, tabii.
Yani onlar kendileri yaptı demiyoruz ama zihniyet olarak bu zihniyettir.
Kesinlikle.
Barışı, demokrasiyi, özgürlüğü, yani işe geldiği zaman demokrasiden bahsediyordunuz düne kadar.
Doğru.
Bugün adamın düşüncesine saygı bile göstermiyorsunuz. Ne anlatmak istediğini dinlemek bile istemiyorsunuz. Yaftalıyorsunuz ve sırtına linç gömleğini geçirip linç ettiriyorsunuz. Ama yöneticilerde suç. Yani yöneten eğer ki yönetim zafiyeti olmasa bu işler bu noktaya gelmez.
Çok doğru.
Onlar ondan cesaret alıyorlar. O da onlardan cesaret alıyor. Birbirlerine cesaret veriyorlar böyle olması için. Çünkü zaten solcu dediğin adamlar bırakmazlar etraflarında yanlış işler olsun.
Doğru. Doğru.
Bırakmazlar etraflarında cinayet olsun, katliam olsun, hırsızlık olsun.
<laughs> Evet.
Bırakmazlar kardeşim ya. Solcu hırsızlık yapmaz kardeşim ya. Evet, şimdi siz belediyede Fatma Kaplan ile görüştünüz. Hakan Çakar da vardı. Oradaki görüşmede neler konuşuldu? Yani size şunu mu dedi? Ben seni görevden alıyorum kardeşim, hadi git bak işine mi dedi? Yoksa başka şeyler konuştunuz, ondan sonra el sıkışarak mı ayrıldınız?
Evet. Ben şimdi daha önce de söylediğim gibi aslında bu olayın gelişim süreci içerisinde bazı şeyleri fark ettiğimden başkanın eli güçlü olsun diye birkaç kez ne zaman arzu ederseniz affımı isterim, istifamı veririm demiştim. Ama kendisi bana ihtiyacı olduğunu, böyle gerek olmadığını söylemişti. Bu kez akşamı bir araya geldiğimizde beni çağırdıklarında riyasette oraya gittiğimde Hakan Bey'le birlikte, ilçe başkanıyla birlikte ve sürecin iyi gitmediğini, adı anılan meclis üyesi arkadaşın edilemediğini, yani kontrol edilemediğini ve zarar vermeye başladığı zararın sürdürülmemesi için ne yapmamız gerektiğini sorarken ben bunun arkasındaki esas sorunun istifa eder misin olarak anladığım için de dedim ki siz rahat olun başkanım. Eğer böyleyse bazen süreçler, krizler iyi idare edilemeyebilir. Yarattığı sonuç sorunun kendisinden daha büyük olur. Onun için de hiç sorun değil. Ben istifa ederim. Pazartesi günü istifa mektubumu veririm. İş yerime giderim. Arkadaşlarımla vedalaşırım. Küçücük birkaç satırlık şeyle de size istifa sunup yoluma giderim dedim. Başkan bunun tabii çok, çok oldu. Teşekkürlerini iletti. Anlayma gerçekten bir anlamda yani Minnet duyduğunu, sözcüklü değil ama minnet duyduğunu ben anladım. Ve ayrılmak üzere çıktım riyasetten. Eve gelene kadar geçen o yarım saatlik süre içerisinde ne oldu bilmiyorum. Ama eve geldiğimde aldığım telefondan başkanın bir kamuoyuna açıklama adı altında bir metin paylaştığını öğrendim. Metni okuduğumda gerçekten çok bozuldum, çok üzüldüm. Bunun bir haksızlık olduğunu düşündüm. Zira metinde bir istifadan değil, yani ikiniz de yaramazlık ettiniz, kulağınızdan tuttum, kapının önüne koydum mesajları var. İşte birbirinize dalaşıyorsunuz basın önünde. Olur mu bu? Halbuki ben o zamana kadar, o ana kadar tek kelime etmemişim. Tek bir gazeteciyle konuşmamışım. Bir insanı arayıp telefonda bile bundan bahsetmemişim. Yani hiçbir bakımdan olayın içinde benim dahlim yok. Ama başkanın o metninin içerisinde benimle alakalı olmayan bir yığın şey var. Yani genel kavramlar, genel söylemler ama hep azarlama biçiminde bir üslupla. Bu bana çok dokundu, çok koydu. Dolayısıyla maalesef hak etmediğim bir tavırla karşı karşıya kaldım. Üzüldüm ama yapacak da bir şey yoktu. Bu süreci benim hak etmediğim biçimiyle de öğrenen insanlara haksızlık olmasın diye çıkıp açık yüreklilikle ne olmuşsa ifade de bir basın açıklaması yaptım. Bugün de sizle konuşuyorum. Sorun budur.
Evet.
Konu bundan ibaret.
Evet, peki teşekkür ediyorum. Bu yazdığın senin arkadaş çevrenizdeki orada yönetim kadrolarının WhatsApp grubuydu herhalde. Orada paylaştığın mesajda aslında herhangi bir şekilde dine zarar verici herhangi bir şey yok. Dine karşı bir söylem de yok. Yalnızca bunun hayvan katliamına dönüşmemesi, katliam olmaması yönünde bir şeyim var sanıyorum.
Evet.
İnsanlar farklı düşünebilirler.
Doğru.
Amerika'da Noel'de Hindileri katlettiklerini söyleyebiliyoruz. Mesela bunları diyebiliyoruz. Burada da böyle düşünen insanlar da olabilir.
Evet.
İnsanların düşünceleri üzerinde mahalle baskısı gibi uygulayarak, mahalle baskısı yaratarak ya işte kamuoyu böyle topluma rağmen, ya toplum hepsi aynı düşünmeyebilir kardeşim.
Evet.
Ben farklı düşünebilirim, sen farklı düşünebilirsin. Bunu eğer biz kendi arkadaş çevremizde bile paylaşamıyorsak birbirimizle, zaten birbirimizle yeteri kadar ayrışmışızdır.
Evet.
Kutuplaştırmışsınızdır bizleri. Nitekim bu kutuplaştırmalardan kaynaklanan Çorum'da, Maraş'ta, Sivas'ta ve halen ülkemizin pek çok yerinde ona defol, sen bu mahalleden defol diyen zihniyetle, linç kafasıyla, o gerici yoz kafayla hareket edenlere başka diyecek de bir şey bulamıyoruz.
Ne yazık.
Bu toplumu bu şekilde kutuplaştırıyorlar. Bu karşı karşıya getiriyorlar. Aynı şekilde düşündüğünü düşünmek zorunda, sana metozori bir baskı uyguluyorlar. Düşündürmek için. Şimdi Fatma Kaplan'ın yapmış olduğu davranış, sizinle konuşup da ondan sonra istifanızı kabul etmiş anladığım kadarıyla. Değil mi? İstifanızı kabul etmiş.
Hayır, istifa etmek değil. Beni görevden aldı. Yani istifa etmek istememe rağmen.
Hayır, siz yüz yüze konuştuğunuzda Hakan Çakar'ın da olduğu yerde şunu söylemedi ki sana, yani sen istifa edeceğim dedin, o da tamam dedi herhalde, değil mi?
Evet. Tamam dedi.
Bu durumda tamam dedi.
Aynen. Doğru.
Aslında tabii öyle söyleyerek de birilerine selam çakıyor.
Evet.
Yani kime selam çakıyor? İşte her zaman yaptığı gibi genel başkanına hakaret eden o kesime selam çakıyor. Yani hakaret eden vatandaşı getirip de amir yaptığı kesime selam çakıyor. Aynısını yapıyor. Yine eğitim bir senli vatandaşı getirip de başkan yardımcısı yaptığı kesime selam çakıyor. Yine devrimci çocukları Halil Vehbi Yenice zamanında 5. kattan aşağıya döverek indiren zabıta müdürü yaptığı adamı tekrar zabıta müdürü yaparak birilerine selam çakıyor. Yani bu doğru bir davranış değildir. Sosyal demokratım diyen, ben yani laikim, çağdaşım, demokratım, cumhuriyetçiyim falan diyen insanlar için bu tür davranışlar doğru değildir. Hele ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanları için. Şimdi şöyle de bir şey söyleyelim. Sizin ben muhtar masası değil mi? Muhtar masasının başkanıydı Süleyman Şen.
Evet.
Süleyman Şen de yıllardır belediyecilik yapmış ve muhtarlık yapmış.
Evet.
Ardından belediyede çeşitli görevlerde yer almış. Aslında bu durumun provoke edilebileceğinin farkına varıp o şekilde bir cevap da yazmaması gerekirdi diye düşünüyorum ben. Sana çok büyük bir haksızlık yapıldı. Kamuoyu da bunu böyle görüyor. 15 yıl daha önce Temizlik İşleri Müdürlüğü yaptın alnının akıyla. Herhangi bir şekilde akçeli işlere bilmem ne işlerine bulaşmamış tertemiz bir adamsın. Bunun yanında bugün seni zorla çağırdılar, Bodrum'dan getirdiler.
Sağ olun.
Orada bir düzenin vardı, bir düzen kurmuştun. Seni oradan alıp getirdiler buraya ve bugün bu kadar küçücük bir şeyden provoke edenlerin belli olduğu halde, ortada her şeyin ortada olduğu halde bu şekilde davranarak seni aynı zamanda değersizleştirmeye de çalıştılar. Tıpkı Ertuğrul Akalın'da olduğu gibi, tıpkı Hakan Tanta'da olduğu gibi.
Evet.
Şimdi sıra sen demiş. Bakalım bundan sonra sıra kime gelecek?
Ben böyle düşünüyorum. Ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi Bülent'ciğim, birincisi işin siyasal cepheden görüntüsü şudur. Türkiye'de en kolay örgütlenme biçimi ve etkili örgütlenme biçimi kutuplaştırarak yapılan örgütlenmedir ve din eksenli gerçekleştirilir. Çünkü insanlar o kadar katıksız inanıyorlar ki doğal olarak herkes kendi çapında yaşadığı dini, yaşadığı mezhebi toplumun genel gidişatı içerisinde doğal olarak, haklı olarak önemsiyorlar. Şimdi ne zaman ki bunu kaçırmaya başlarsınız, sizin muhalefet ya da başka bir cephede duran insanları lekelemeye, zayıflatmaya, devre dışına çıkarmaya çalışırsınız. Hemen ortaya bir dış düşman ve din düşmanı hikayesi girer. Ve bu böylece hazır elinizin altında yaptırabileceğiniz geniş kitleler bulunur. Artık öylesine kanıksanmış.
İsmail abi, şurada bir saptama yapalım. Şurada bir saptama yapayım ben. Kusura bakma, sözünü kesiyorum.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah.
Osmanlı'nın son döneminde 5 tane Şeyhülislam Mason locasındandı. Şimdi dini kullanan çevreler ben dindarım, ben şuyum, ben buyum diyerek aslında dine çok büyük zarar veren bir kitle var.
Evet.
Bunu dindar, gerçekten dini samimi olarak yaşayan insanlarla, dini yaşamak isteyen insanlarla bu insanları karıştırmamak lazım.
Zarar veriyorlar. Doğru.
İşte dini siyasete alet edilmemesi, laiklik bu yüzden bu kadar değerli ve önemli.
Aynen. Aynen.
Eğer siz istismar etmek istiyorsanız en kolay istismar edebileceğiniz konu din bu ülkede.
Kesinlikle.
Çünkü ya Türkçe okuyup yazamıyorsun bile.
Aynen.
Yani bilmiyorsun çünkü bir şekilde. Baktığımız zaman gerçekten bu arkadaşlarımız bu kadar muhafazakar, bu kadar dinlerine bağlı iseler de hiç görmüyoruz nedense. Yani bu adamların kurslardaki çocuk tecavüzlerine karşı çıkıp eline bir pankart açıp da çıkıp tecavüze hayır dediğini görmüyoruz. Onların dininde bu günah ayıp değil mi, yasak değil mi kardeşim?
Doğru.
Yani inandığımız dinde.
Evet.
Yani bir sürü yolsuzluk yapan, Ankara'yı parsel parsel satan, İstanbul'u satan, memleketi satanın karşısına çıkıp da milletin parasını çalıyorsunuz, haram yiyorsunuz demiyorsunuz kardeşim.
Evet.
Yani işin gücün, yani adam bir mesaj paylaşmış arkadaşları içerisinde, işte bunu evirip çeviriyorsunuz, şekilden şekile sokuyorsunuz ve orada bir düşman yaratıyorsunuz.
Evet.
Niye? Bu adam solcu, bu adam cumhuriyetçi, bu adam laik. Bunu buradan yok etmek lazım. Bu burada bize zarar verir çünkü hem dini istismar edeceğiz hem de orada alengirli işler yapacağız. Yani burada sen olursan orada senin gibi adamlar olsa yapamazlar. Değil mi?
Tam da onu söylüyorum zaten. Yani bu da özellikle son yıllarda siyasal İslam'ın ülke siyasetine egemen olmaya başladığı tarihlerden bu yana en kolay, demin dediğim gibi en kolay örgütlenme biçimi olduğu için, yani sadece Allah için dediğinizde geri kalan hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Dolayısıyla bundan faydalanmaya çalışıyorlar. Yani onların bu gerçek yüzünü, onların bu siyasetinin altında ne olduğunu, o kutsal davanın üstündeki perdeyi çektiğiniz zaman altından nasıl yolsuzlukların fışkırdığını, nasıl doğa katliamlarının, talan ve yağmanın ortaya çıktığını, yani bizler görüyoruz tabii. Uzun süre insanlar görmemekte direndiler ama artık herkes bir şeyin farkında. Herkes derken kendilerine safça, iyi niyetle inanmış insanları dışında tutuyorum. Dolayısıyla böyle bir durum her alanda, her mecrada, her mekanda geçer akçeldi. Yani bir şey mi yapmak istiyorsunuz, birini mi lekelemek istiyorsunuz, birini mi ekart etmek istiyorsunuz? Vay işte dinimize böyle hakaret etti, vay işte böyle söyledi. Şimdi bunun belediyemize de sirayet ettiğini bu olayla gözlemlemiş bulunuyoruz. İşin tuhafı ve kötü tarafı, bunu yapan insanın da yani arkasında ki zevatla birlikte, suflörleriyle birlikte ne yazık ki bir CHP'li meclis üyesi olduğunu görmüş olmaktan da icap duyuyorum. Bu da işin başka bir boyutudur. Yani kısacası söyleyeceğim şudur ki biz işimizde, gücümüzde en iyi şekilde yapmak, halka en iyi biçimde hizmet etmek, bunu yaparken kimseyi ayırmamak, sosyal adaleti getirmek, insanları şucu bucu diye ayırmadan hizmeti ayaklarına götürmek. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. İlk defa belki de İzmit Belediyesi'nde gerçekleşiyordur. Kurban öncesinde bir duyuru yaptık. Dedik ki sevgili vatandaşlarımız, kurban kesiyorsunuz. Eğer gömecek yer bulamazsanız, ki biz belli ilan edilen yerlerde hazırlığımızı yaptık, kuyularını açtık, her türlü dış desteği, lojistik desteği verdik. Ama buna rağmen siz gömecek yer bulamazsanız o zaman bize haber verin. Telefonumuz şudur. Biz gelelim evinizden alalım diye. Yüzlerce de böyle bir talebi evlerine gidip alarak karşıladık. Hiç kimseye hayır demedik.
Evet.
Hiç kimseye gitmemezlik etmedik. Ve buna rağmen ortaya çıkan manzarayı dikkat ederseniz benim bugünkü basın açıklamamda paylaştığım fotoğraflarda görebilirsiniz. Nasıl bir bahsettiğim, vahşette neyi kastettiğim, katliamdan neyi kastettiğim o fotoğraflarda ayan beyan ortadadır.
Buna rağmen siz hala yok öyle demedi de böyle dedi, yani niyet okuyarak ve o niyeti okumayı da istismar ederek bir yerlerden destek almaya çalışıyorsanız bugün hiç çıkmasa da yarın mutlaka bir şekilde ortaya çıkacaktır ve ben bunun çıkacağına da inanıyorum. Evet, böyle yani.
Ben şöyle düşünüyorum. Birileri zaten senin açığını kolluyorlarmış. Yani sürekli <laughs> dedik ya az önce, bu adam solcu, <laughs> bu adam burada olmasın, başka bir tanesi gelsin gibi.
<laughs> Evet.
İşte az önce de bahsettin, siyasal İslam, FETÖ yöntemleri de böyledir.
Doğru.
Yani FETÖ ne yapardı? İşte senin hiç işlemediğin bir şeyi, söylemediğin bir şeyi evirip çevirip onu yapar, bunu yapar, sana yapıştırırlar. Kaldı ki bir sürü de gizli tanık adı altında yalancı tanıklar da mevcuttu yaptıkları işlerde.
Evet.
Pek çok şerefli Türk subayını da orada hapishanelerde yatırdılar.
Kesinlikle.
Şimdi bu alışkanlıklar topluma sirayet ederse sağlıklı bir toplum yapısı oluşmaz elbette.
Aynen.
Bunu yönetenler dizayn edecekler. Yönetenler bunlara prim vermezse eğer bu toplumda daha büyük kaliteyi yakalarız. Eğitimi yükseltiriz, insanlığı kazandırırız. Ancak yönetenler onlara selam çakmak adına ben de oyunuzu alacağım, aynı siyasal İslam'ın o teknikleriyle ve yöntemleriyle hareket ederse o da onlar gibi işte sana diyor ki tamam teşekkür ediyorum diyor. Arkasından sen evine gitmeden daha tutuyor, biz görevden aldık. Bu ne demek? Bu birilerine selam çakmak demek. Selam çakıyorsun kardeşim, işte o kitle bana oy versin diye selam çakıyorsun. Sen yanında şunu da söylemek istiyorum. Ben Süleyman Şen'in bugün bu olaya alet olduğu için üzgün olduğunu bile düşünüyorum. Yani niye? Çünkü sen burada çok büyük bir haksızlığa uğradın. O da buna alet olmuş oldu. Bu işin üzerine o şekilde birilerinin doldurmasıyla gitmeseydi bugün belediyede bu deprem yaşanmamış olacaktı. Belki kurgulayanlar böyle kurguladılar. Belki bu olay böyle olsun diye bir şey yaptılar ama başardılar mı? Bize göre çok büyük hata yaptılar. Topluma göre de öyle. Çünkü sen namuslu, şerefli, onurlu bir şekilde bu ülkede de onurlu bir vatandaş olarak bedel ödemiş bir insan olarak orada oturdun. Aileni de tanıyoruz, seni de tanıyoruz. Ben sana bu kent adına, temsil ettiğin siyasal düşüncenin adına, yani o düşüncedeki tüm insanlar adına, ben iyi insanlar adına diyeyim. Yani iyilik düşünen, kötülük düşünmeyen namuslu insanlar adına sana teşekkür ediyorum İsmail abi.
Çok teşekkür ederim. Bana da bu imkanı sağladığınız için, bu canlı yayında bunları anlatma fırsatı verdiğiniz için asıl ben teşekkür ediyorum. Süreci izleyeceğiz ve göreceğiz. Yani kimin ne yaptığı, neyi umduğu, neyi planladığı çok uzun sürmez ortaya çıkar. Ben herkese insansever bir insan olarak şunu söylemek isterim ki başkalarının oyununda oynamayın. Başkalarının oyunda daha doğru oyuncu olarak rol almayın. Oyunu kendiniz kurgulayın eğer beceriniz ve gücünüz varsa. Bunun arkasından o beklentiler bir gün size de tam tersine dönüp sizi de içine alıp sürükleyebilir. Onun için sizin söylediğinizi bir kez daha bir temenni olarak tekrarlayayım. Umarım bu tezgaha alet olan insanlar hatalarını anlamışlardır ya da umarım pişmanlıkları olur. Ben dümdüz adamım dediğiniz çok teşekkür ediyorum bu takdiriniz için. Hep böyle geldim. Hep dümdüz söyledim. Beynimin arkasında bir şey olmadı. Ne niyet okudum, ne niyet okutturdum. Ne düşünüyorsam onu söylerim.
Evet.
Ve evet, üzücü bir sonuç ama dünyanın sonu değil. Dolayısıyla beklerim ki ileride yapanlar yaptıklarından pişman olsunlar. Her şey için teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Kirliliğe bulaşmadığın için, temiz kaldığın için ve temsil ettiğin siyasi görüşünü her alanda alnı açık bir şekilde temsil edebildiğin için bizleri onurlandırdın. Teşekkür ediyoruz İsmail Bey.
Kesinlikle, kesinlikle bu böyle devam eder her zaman.
Değil mi?
Biz var olduğumuz, hayatta olduğumuz sürece kimse başımızı küt diye öne eğemez. Yani nasıl geldik öyle gideceğiz.
Evet. Bu memleketin yoluna başını dara koyanların içinde bir abimizsin. Dediğimiz gibi bedelini de ödedin. Ben sana ülkem ve halkım adına, Cumhuriyet adına teşekkür ediyorum. Çünkü onurlu bir şekilde görev yaptın, onurlu bir şekilde de bitirdin. Evet sevgili izleyiciler, programımız burada bitiyor. İşin aslı astarı budur.
Son anda şey oldu galiba.
Yönetim zafiyeti vardır. Karalama vardır, siyasi linç vardır, dini siyasete alet etmek vardır. Yani çağdaş bir toplumda, çağdaş bir yönetim anlayışında olmaması gereken her şey bu olayda mevcut. Al gözüm seyreyle salih derler ya, o misal.